Kerem için neler söyleyeceksiniz onun?
Kerem'le tanıştı Murat bugün.
Allah taktı Kerem'e.
Neden?
Yandık abi.
17 top kaybı var biliyorsun.
Tanıştı derken? <laughs> Ama en çok konuşulan
<laughs> Kerem'in en büyük özelliği odur abi.
Yalnız şöyle top kayıplarının çoğu abi bir yerden sonra Kerem artık sekerek yürümeye başladı. Çok yoruldu yani bilmiyorum belki de sakattı falan. Çünkü bu hafta da birkaç idmana çıkmadı Fenerbahçe'de. Yani belki bir ağrısızı bir şey var mı bilmiyorum. Ama en çok kilit pas veren de o 6 tane kilit pası var bugün maçta.
çok denedi, evet.
Abi Kerem'den ben hep Rıdvan Hoca'nın bir lafı vardır. Hızlı oyuncudan zarar gelmez. Kerem'den de Fenerbahçe'ye zarar gelmez.
17 top kaybı çok ya. Ya zaten Kerem'in en büyük, en kötü özelliği budur abi.
Abi çünkü niye biliyor musun? Bak pardon kaç?
Bak Kerem de bak şöyle olur Murat.
8, 6 mı 8? Gözlüğüm yok göremiyorum.
Kerem'e güvenirsin. Kerem böyle gelir.
6.
Bazen var ya 30 metreden böyle 90'a vurur. Mükemmel bir performans sergiler. Bazen 6 pastan tribüne vurur.
Abi bak 62 kez.
Ama o
62'de 17 yalnız top kaybı. Çok top yani. Bence Kerem'i çok kullanmaya çalıştı hücumlarda.
yani bak şu çok önemli. Murat ben de onu söyleyecektim. Yani 17 top kaybı diyorsun da sürekli oradan rakip savunmayı çözme girişiminde bulunuyor.
Abi karşısında da Ozan Tufan oynadı yani benim.
60 kere girişim. Tamam ama 17 tane olsun yani 60 girişim.
Zubkov oynadı ondan sonra.
Kilit pas önemli bence.
62. 6.
Bir de şu var. Senin dediğin doğru yani biz de Kerem'i yıllardır izliyoruz ama o karar mekanizması bence Benfica ile beraber çok doğru yöne
Abi 10 kişi kalmış bir takım ama bir de yani. Üstelik 70 dakika bu.
Bu arada bence ilk maç performansı olarak gayet yeterli benim adıma yani.
doğru gitti. Esas konuşulan Mert'le ilişkisiydi ama Mert'le zaten bir ilk antrenmanda zaten o buzları erittiler ve
Abi kimler kimlerle aynı takımlarda oynadı ya.
yani o şey ortadan kalktı.
Abi şey devam ediyor. Ben hani maç sonu açıklamaları şimdi önümde, ben dinlememiştim. Bana onlar bir şey geliyor. Maçtan önce farklı bir heyecanım vardı. Çünkü çocukluk aşkım <laughs> Fenerbahçe formasını giymeyi hep hayal etmiştim.
Bunu 3 yıl söyledim Galatasaray'da oynarken.
Bugün nasip oldu.
Galatasaraylılar beni linç etti.
Önemli olan galibiyet almaktı. Güzel bir başlangıç oldu diyor. Ya abi bunlar şimdi o zaman ben şuradayım Murat. Bu çocukluk aşkım hikayesini ben çok şey yapıyorum.
Sen sevmiyorsun çocuklar hikayesini.
Abi neden abi sevmiyorum biliyor musun? Yani şimdi abi sen o zaman bu kadar çocukluk aşkın, bu formayı giyme heyecanın, ben Cengiz'de de söyledim. Cengiz de diyor ya bunu hep yapmak istemiştim diyor Kartal'ı. O zaman oraya gitseydin abi. Mesela Kerem sen de o zaman oraya gitseydin arkadaş. Ya mesela Galatasaray şampiyon olduğunda küfürlü tezahürat yapmasaydın çocukluk aşkına. Yani bugün bunun heyecanıyla yanıp tutuşuyorsan o gün küfretmeseydin Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe camiasına. Yani anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Ben bunlar bana yani bugünü kurtarma cümleleri gibi geliyor. Abi bunlara ihtiyacı yok Kerem'in. Kerem çıkacak, topunu oynayacak.
Bence de yok da öyle bir iletişim yürütüyorum.
Çıkacak, topunu oynayacak abi. Çocukluk aşkını sahada gösterecek. Yani ben çocukluk aşkım, çok heyecanlıyım, bu formayı hep hayal etmiştim filan.
Bana yani çok günü kurtarmaz.
Abi ya da bu söylemin altının dolması da zaten saha performansıyla desteklemen lazım. Yoksa saha performansı olmasa bu söylemler bir yere kadar taşır bir futbolcu. Bir yerden sonra taşımaz.
Aynen abi.
Ama ben ilk maç performansı olarak benim için geçerli not aldı yani.
Yani
Ve hatta Fenerbahçe'de kaç oyuncuya geçer not verdin dersen bir tanesi Kerem'i sayarım yani.
şöyle söyleyeyim. Murat Aşık mesela yani çok iyi Fenerbahçeli.
Estağfurullah.
Yani benim yani herkes öyledir de ben onu çok daha böyle bir aidiyeti çok yüksek ya da öyle söyleyeyim.
Herkes iyi Fenerbahçeli abi.
Yani Fenerbahçe'de Kerem Aktürkoğlu'nun bu açıklamaları Murat Aşık gibi aidiyeti yüksek bir adamı etkilemez abi. Etkilemez ya. Bu açıklamalar belki 15-20 yaşındaki çocukları etkiler. Yani genç çocuk, genç kardeşlerimizi etkiler.
Sen oraya, ben oralara etkili şey yapıyorum tabii canım.
Yani onları etkiler. Sosyal medyada böyle hani vay kral attın, ne o diyorlar ya, füzeyi attın helal olsun filan, onları etkiler yani bu. Yani buna ihtiyacın yok abi. Sen milli takım oyuncususun. Galatasaray'la şampiyonluklar yaşamışsın. Benfica'yla gitmişsin. Şampiyonlar Ligi oynamışsın filan. Sen sahaya çıkarsın, performansını gösterirsin. Seni alkışlarlar ya da alkışlamazlar. Yani sen ben çocukluk aşkım bunu yanıp tutuşuyordum filan. Bunları yemez abi. Aklı başında hiç kimse bu işleri yemez. Yedirmeye çalışmasın yani.
Peki Tedesco'yu nasıl değerlendiriyorsun? Oyun planı?
Ya onu değerlendiremiyorum çünkü yani Trabzonspor'un oynadığı oyuna karşı ne yapsa adam yani 5-3-1'e dönen, tamamen kapanan.
Hayır, yani ilk 11 seçiminden başlayarak
Ya ilk 11 bir tek şey yani bütün hafta hani paylaşılan ilk 11'lerde bir tek sağ ön. Yani herkes İrfan ya da Douglas da Dorgeles Nene beklerken Szymański tercihi bana biraz enteresan geldi. Ha, çok kötü oynamadı Szymański ama hani beklentilerimiz tabii İrfan ya da Nene'ydi. Asensio'nun oynamasını beklemiyorduk. Çünkü yani uzun en son resmi maçını 25 Mayıs'ta oynamış.
hazır değil tabii çok.
Yani onun bir süresi var.
Kesin.
Şunu gördük sadece. Yani en azından değiştirmeye çalıştığı birinci şey Fenerbahçe'de uzun yani ben Ersun Yanal şampiyonundan beri hatırlamıyorum en azından. Kaybettiği topu çabuk geri almaya çalışıyor. Yani kaybettiği anda hemen baskı yani stoperlerle beraber getiriyor. Yani bu kadar değildi.
İsmail Kartal'ın da vardı.
Bu şiddette değildi.
Evet, evet.
Mesela bunu Sergen Yalçın şampiyonluğu sene Beşiktaş'a yaptırıyordu.
Evet.
Hatta kendisi de yorumcuyken hep şunu diyordu. Benim için diyordu bir numaralı istatistik topu geri kazanma hızı.
Topu çabuk ya. Evet.
Ya bugün ona dikkat edin. Şimdi Mourinho ne yapıyordu? Mourinho dedi ki topu kaybettiniz, pozisyonunuzu alın. Bekleyin, o top size nasıl gelecek? Yani baskıyla enerji sarf etmeyin. Bugün şunu görüyorum. Yani ilk demek ki zaten 3-4 antrenman yaptı. Şimdi çok bir dokunuşunu göremeyiz. Ben hep şunu diyorum. Tedesco dokunuşunu biz milli takım arasından sonra göreceğiz. Yani zamanı var. Ama hani bugün taraftarın istediği bir şey midir bu? Hemen kaptırın topa bas al. Evet, istediği bir şeydir. Bu güzel.
Tabii top sende kalmasın.
Dörtlü oynayacağını da gördük. Dörtlü oynayacağını da gördük. Ben hep söylüyorum. Christoph Daum'un rahmetlinin ilk Beşiktaş'a geldiğini hiç unutmuyorum. Tabii o zaman sosyal medya falan yoktu. Gazete mazete.
Evet.
Taraftar çok da Beşiktaşlı arkadaşım vardı. Baba dedi çok iyi hoca aldık. Nasıl falan dedim. Abi her pozisyon sağ kenarında çılgınlar gibi dedi. Bizim seviyor abi ülkemiz. Şimdi Tedesco da bugün o sağ kenarında şimdi o Mourinho'nun soğuk buz adam gibi duruşunun yerine daha aktif orada sağ kenarında. Onlar da tribün tarafından hoş karşılanır. Ama diyorum ben abi 3 idmanla bir adama çok iyiydi, çok kötüydü diyemem.
İyi ya da kötü demek. Evet.
Ama Bir kriteri var. Gittiği daha önceki takımlarda, sezon içinde aldığı takımlarda hep iyi başlıyor. Umarım Fenerbahçe'de bu iyi başlangıç önümüzdeki maçlarda devam eder.
Szymański'yi beğenmedin mi sen?
Çok beğenmedim.
Ben iyi oynadığını düşünüyorum Szymański.
Hayır kötü demedim ama. Yani şöyle beklemiyorduk bugün. Yani biz orada İrfan ya da Nene.
Pozisyon olarak da yani sağ açığa koydu.
Ha bana söylüyorsan bendeki en büyük soru işareti hangi oyuncu dersen Nene.
Beğenmedin mi?
Bir şey yapmadı ki. Yani neyi bekliyorsun? Eksik takıma karşı girmesin. Takım da o sırada Trabzon'da risk almaya başlamış. Mesela bir iki tane aldı götüremedi topu. Ha, geri döndü yani.
Götüremedi, geri döndü.
Üstelik Baniya yakaladı.
Hani genç oyuncudur.
Bir tane pozisyon.
Bir de Baniye ağır oyuncu.
Evet.
Ama şöyle abi orada da. Şimdi Avusturya Ligi'nden geldi. Şimdi Salzburg bile olsan Avusturya Ligi'nin sertlik seviyesi, zorluğu Türkiye'nin çok çok altında. Yani ona biraz zaman gerekiyor. Genç bir oyuncu. Yatırım yapmış olabilirsin. Yatırımın bugün tohumlarını ektiğin yatırımın meyvelerini sonra toplayabilirsin.
Vallahi.
Ama o daha çok soru işareti yarattı bende.
Abi bir istatistiklere tekrar dönebilir miyiz Deniz Hanım'dan rica etsem? Şu neyi açıklar?
Tamam.
Ne anlatıyor sizce? 3.52 gol beklentisinden sadece bir gol çıkartabilmiş olmasını Fenerbahçe.
Gol beklen.
Onana'nın çok iyi oynadığını çıkartıyor işte.
O mu?
E tabii.
Tek o mu yani?
En önemli. Ya bir de son bitiricilik eksikliği işte.
İşte orada da ben Fenerbahçe'de yani En-Nesyri bugün attı. Attığı gol, yani attığı gol yani çok net boş kaleye attı yani.
Bir tane çok net kaçırdı.
Szymański al at dedi.
Kaçırdığı da neredeyse 6 pastan yani.
Kaçırdığı da aşağı yukarı öyle. Yani ben Talisca ve En-Nesyri'nin bir de üstüne o çıktıktan sonra Cenk girdi. Fenerbahçe için yani bu kadar yüksek yatırımın yapıldığı bir yerde eğer Duran'la ilgili problem devam edecekse Fenerbahçe'nin en büyük sorunu orası olur.
Şimdi Fenerbahçe'de bence en büyük işte sorun orası. Yani eğer Duran 2 hafta sonra dönüyorsa sorun yok. Hatta ben eli büyütüyorum. Milli takım arasından sonra dönüyorsa da sorun yok Jhon Duran.
Bir iki ay gider diyorsun yani.
Ama eğer böyle ameliyat daha uzun devre arası falan dersek Fenerbahçe'nin orada bitiriş anlamında belki Tedesco'da taktik çeşitli çok olan ve yani illa bir saplantısı olan belki bir 4-6-0 önde Talisca'lı düşünebilir.
Hatta dün konu ettik mi?
Yani daha gol şansı en yüksek oyuncu bence Fenerbahçe'de ki bugün yine fizik durumu felaketti bence.
Ben Talisca'yı beğendim mi?
Felaketti.
Talisca bence çok kötü.
Bak Fatih Tekke'nin en büyük hatası neydi biliyor musun? Fenerbahçe'nin Talisca'nın üstünde kullanmadı. Çünkü Talisca'yla da Fenerbahçe 10 kişi gibi oynuyor zaten. Ya bir iki pozisyon var yine pas vermek yerine aldı yine kaleye yüklendi.
Evet, yukarı dikti.
Ki hep söylediğim şeyler hiçbir zaman fiziksel olarak ama hani en önde tek yani vuruş bence En-Nesyri'den de daha iyi son vuruşçu. Cenk Tosun'dan da daha iyi son vuruşçu yani sonda.
Tabii. Orası öyle. Yani eğer güçlü kalırsa oralarda
Dün zaten bu sakatlık meselesini biraz kurcaladık ya. Yani bence Fenerbahçe'nin sezonu için en kritik noktalardan biri.
Çok önemli abi şimdi.
Bir de enteresan yani resmi kaldırtmışlar mesela.
Ya bir de sen...
Niye, ne oldu yani anlamadım yani.
Ya işte abi hiç anlamıyorum ki ben bunu.
kaldırtan kim?
Bilmiyorum, öyle bir haber okudum. O şeyi kendisi kaldırmış.
Ya zaten bugün maçtaydı bu arada. Hiç yürüteç falan da yoktu. Dün bizim tahmin ettiğimiz gibi o rahatlatmak için kendisi muhtemelen onu kullanıyordu.
Evet. Ağırlık vermesin diye kullanılan bir aparat o yani.
Ama eğer onu kullanmak zorundaysa ve kullanmıyorsa da sıkıntı abi.
Ya bir şey yok. Ayıp değil, günah değil.
O da bir başka bir sıkıntı.
Yok yok abi o normal. Atıyorum evinde mesela bizim de mesela benim eşim bir fıtık ameliyatı oldu. Dediler ki evdeyken bununla yürü. Yani sokağa falan çık. Sosyal hayatını sürdür ama eve geldiğinde oraya o yükü verme yani. Ona ver yükünü. Yani bu çok olabilen bir tedavi.
Ya ben geçen sene boyun fıtığı oldum. Hala <clears throat> evde uzun süre maç seyredersem takıyorum. Rahatlatıyor beni yani.
Minerva'yı değil mi? Ha.
Yani o boyunluk da rahatlatıyor.
Bakarsın. Boyunluk bir <clears throat> Ama eğer olmazsa hakikaten Fenerbahçe için çok büyük sıkıntı. Şimdi Alanya maçı var. Alanya maçında Ederson yok. Yani bugün ilk 11 başlayanlardan Ederson'la şey yok. Kerem yok.